Kermit, neden denizi keşfetmeye gelmiyorsun? Birlikte eğlenceli bir macera yaşayabiliriz.
Seninle arkadaş olmak çok güzel Max. Bunu deneyebiliriz. Hadi başlayalım. Bu çok eğlenceli olacak.
Şimdi isterseniz anlatımımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar benim karşımda bir köpek balığı var, bir de kurbağa var. Ben deniz altında bunları sohbet ettirdim. Bir hikaye oluşturduk. Bu hikayeden doğan seslendirmeleri yapay zekaya yaptırdık. Bu şekilde bir animasyon bizim karşımıza çıktı. Öncelikle bir belirtiyorum. Hikayeyi oluşturdum. Hikayeyi nereden oluşturuyorum? ChatGPT ile oluşturuyorum. Bakın ChatGPT'ye giriyorum. ChatGPT'ye girdikten sonra bana bir hikaye yazmasını istiyorum. Ben hikayeyi nerede oluşturuyorum? Deniz altında. Deniz altında köpek balığı ile balığı ile kurbağa arasında geçen arasında geçen bir geçen eğlenceli bir hikaye yaz. Evet arkadaşlar, şu an ChatGPT'ye komut verdim. Şu şekilde benim için bir hikaye yazıyor. Tabii ben şu an bu hikayeyi kullanmıyorum. Ben daha önce oluşturmuş olduğum hikayeyi, yani şu an o animasyondaki hikayenin kesitini kullanacağım. O yüzden buraya bunları kopyaladım. Ama buradan bu şekilde hikayeyi sizler oluşturabilirsiniz. Şimdi nerede dedik? ChatGPT burada yazdık arkadaşlar. Şimdi benim hikayem elimde var. Bu hikayeye göre bir yol haritası belirlemem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar hikayemiz nerede geçiyor? Deniz altında geçiyor. Bir resim bulmamız gerekiyor. Deniz altında geçen. Bakın. Freepik'e giriyorum. Freepik ücretsiz resimler bulabileceğiniz, görseller bulabileceğiniz bir site. Google'a Freepik yazdığınız zaman girebilirsiniz. Freepik'e girdim. Ben nerede arıyorum? Denizaltı arka fon arıyorum. Bakın arkadaşlar. Çeviriyi kullanabilirsiniz isterseniz yabancı dilde Undersea Background. Şu şekilde Undersea Background diyorum Freepik'te. İlk olarak. Yazdım. Search. Sol taraftan Free'yi seçiyorum. Ücretsiz seçiyorum. Sol taraftan Free'yi seçtim. Evet arkadaşlar, ücretsiz görseller bizim karşımıza çıktı. Bu sefer değiştirelim görselimizi. Şu şekilde, nerede o görsel? Evet, bunu seçelim. Evet, bunu seçelim arkadaşlar. Bu görseli seçiyorum. Görsel ya da değiştiriyorum, bir saniye, devam. Aldığımız görseli seçelim. Bu görseli yine alıyorum arkadaşlar. Download diyorum. Free download. Şu an görsel benim için iniyor arkadaşlar.
Evet, görselimiz indi. Sizi bekletmemek için ben görselimi indim, e, indirdim. WinRAR'dan çıkardım. Şu şekilde görselim burada yer alıyor. Evet, görselimiz burada. Şimdi videoyu tekrar izleyelim. Bakın videoda animasyonun arkasında görsel
Arkadaşlığa sahipti.
Kermit, neden denizi keşfetmeye gelmiyorsun?
bir derinlik hissi var. Bunu oluşturmam gerekiyor.
Birlikte eğlenceli bir macera yaşayabiliriz.
Hareket ediyor bir arka fon.
Seninle arkadaş
Bunu oluşturmalıyım. Şimdi bunu oluşturmak için ise şu siteye giriyorum. Bakın LeiaPix denilen bir site var. Şu şekilde Google'a yazdığın zaman, LeiaPix yazdığın zaman bu siteye giriş yapıyorum. Türkçe'ye çevirelim. Resimlerinize hayat verin. iki D görüntüleri üç D şahesere dönüştürmek. Her görüntüyle yeni bir derinlik ve hareket dünyasının kilidini açıyoruz şeklinde bir açıklaması var. Bu siteye giriş yaptık. Şimdi buraya giriş yaptıktan sonra LeiaPix'i kullanmaya başlayın diyor. Tabii ben buradan yine Google'la giriş yaptığım için siz de bu ekrana gelmek için e, giriş yapmanız gerekiyor. Yüklüyorum resmi. Resmi buraya yüklüyorum. Bakın. Şuradan resmi buraya yükledim. Şimdi görüntü işleniyor. Görüntü işlenirken yine beklememeniz için durduruyorum. Evet, görüntü işlendi arkadaşlar. Bu şekilde bir derinlik hissi kattı. Animasyonun stilini belirtebiliyorum. Bakın buradan geniş çember, dikey, uzun daire. Mesela bunu bu şekilde ayarlayabiliyorum. Ben geniş çember dedim. Şu an bu şekilde bunu ayarladım. Daha diğer ayarları kendiniz yapabilirsiniz. Ama şu an üzerinde çok uğraşmıyorum. Ee, bu şekilde yaptım. Şimdi şuradan bunu yine İngilizce kalsın. White Circle, yavaşlığını ya da hızlılığını da ayarlayabilirsiniz. Export diyorum. Export dedikten sonra ben bu görüntü videoyu indirebiliyorum. Şimdi export diyorum bakın. M P dört olarak video formatında ben bunu save diyerek indiriyorum. Tabi bu arada normalde şu an ücretsiz üyelik kullanıyorum. iki yüz elli kredi kaldı. Her animasyonumda elli kredi benden düşüyor. Yani toplam üç yüz kredi vermişti. Ben top altı tane bunu yapabiliyoruz. Şu an indirme gerçekleşiyor. Evet arkadaşlar, animasyonumuz şu an indi. Animasyonumuza bakalım. Evet, animasyonumuz bu şekilde. Bakın. Arka fonumuz hareket ediyor. Denizaltı görüntüsünü burada görebiliyoruz. Şimdi bu animasyona Canva'da balıklar ya da diğer denizaltı canlılarını ekleyeceğiz. Şimdi Canva'ya geçiş yapıyorum. Evet arkadaşlar, şuradan şu sırayı takip edelim. Buraya, buraya işimiz bitti. Bunu kapatıyorum. Ve bunu da kapatıyorum. Şimdi Canva'ya geçiyorum. ChatGPT ile işimiz bitti. Canva'ya geçmek için şuradan giriş Canva kısmına tıklıyorum.
Ve video diyorum tabii ki de yine video. Ve buraya bu videoyu gönderiyorum. Bakın bunu alıyorum buradan. Şuradan yüklemelere geliyorum. Ve dosyayı yükle diyorum. Şu an animation. Bu videoyu alıyorum, buraya ekliyorum. Yükleniyor. Evet, videomuz yüklendi. Videoyu alıyorum, buraya bırakıyorum. Şu şekilde başlatıyorum bakın. Bir hareket var gördüğünüz gibi deniz altında. Şimdi ben buraya balıklar eklemek istiyorum. Örnek buradan bileşenlere geliyorum. Fish yazıyorum. Bakın tümünü gör diyorum. Geldim, herhangi bir balığı buradan seçelim. Ya denizaltı canlılarından herhangi birini seçelim. Ben balığı aldım, seçtim. Biraz küçültüyorum. Döndürüyorum. Bakın döndürdüm. Yatay olarak döndürdüm. Sola doğru hareket etsinler. Ee, şimdi bunu hareket ettirmeliyim. Nasıl hareket ettirebilirim bunu? Animasyona geliyorum. Animasyona geldim. Animasyon oluşturun diyor. Animasyon oluşturun dedikten sonra ben bunu alıyorum şu şekilde. Alıyorum, çekiyorum, bırakıyorum. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde böyle bir hareket oluştu. Bitti diyorum. Başka buradan herhangi bir balık yine seçebiliriz. Farklı balıklar. Bu tamamen size kalmış. Yani sizin yaratıcılığınıza kalmış. Ben şu an hızlı şekilde bunu yapıyorum. Görmeniz açısından. Biraz daha döndür diyorum. Ya, pardon, dikey değil. Dikey, yatay. Şu şekilde bu buradan başlasın. Yine animasyon diyorum. Yine animasyon oluşturun diyorum. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Yine alıyorum, buraya bırakıyorum. Evet, bıraktım burada. Bu da bitti. Başka ne var burada? Buradan çok da uzatmayalım. Şunu da alalım, şuraya koyalım örnek. Bunlar da şurada dursun. Şu şekilde dursunlar. Evet. Bunu siz kendiniz dediğim gibi e, artırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bu animasyonu yapmak. Şimdi burada biz arka fonumuzu oluşturduk. Yani e, videomuzda kullanacağımız arka planı oluşturduk. E, şimdi bunu indirmemiz gerekiyor. Bunu indirmek için ise ne yapmam gerekiyor?
Şimdi bunu paylaş diyorum. Paylaş dedikten sonra indir diyorum. Şimdi bu arka fonu alıp başka bir programda devam edeceğim arkadaşlar. İndir diyorum. Ve indiriyorum. Animasyonumuz indi arkadaşlar. Animasyonumuza bakalım. Tıkladık. Adsız tasarım. Canva'da balıkları ekledik. Dediğim gibi siz bunu daha da geliştirebilirsiniz. Ben şu an hızlı şekilde ekledim. E, balıklarımız tamam. Canva'yı balıkları eklemek için kullandık. Şimdi bundan sonra şu biz animasyonumuza tekrardan bir bakalım. Bizim oluşturduğumuz animasyona.
Bir zamanlar okyanusun derin.
Burada ne kullandık?
Kermit, neden denizi
Bu, bunları eklemem gerekiyor. Yani kurbağa ile köpek balığını eklemem gerekiyor ve metinleri seslendirme gerekiyor. Yani daha önce oluşturduğumuz hikayeyi seslendirmek gerekiyor. Öncelikle bu köpek balığı ile kurbağayı nerede oluşturduğumuzu, bu animasyonları nerede oluşturduğumuzu sizlere göstereyim. Şimdi buraya geçmek için Adobe Express'e geçiyorum. Bakın Adobe Express'e geçiyorum. Google Adobe Express yazdığınız zaman, Adobe Express yazdığınız zaman şu şekilde sizi karşılayacaktır zaten. Adobe Express'e geçiyoruz ve Adobe Express'te bakın Animate from Audio. Animate from Audio var. Buna tıklıyorum. Animate from Audio. Şimdi bakın beni burada karakterler karşıladı. Burada farklı karakterler var. Buradan kendiniz için uygun karakteri seçebilirsiniz. Bizim karakterlerimiz hangileriydi? Bir tane kurbağa vardı. Bir tane de köpek balığımız vardı. Köpek balığını buradan seçelim. Köpek balığımız nerede? Tabii şu an köpek balığını göremedim. Evet. Şu şekilde köpek balığımız da burada. Bakın ben köpek balığını seçtim. İlk önce köpek balığını seslendirmek istiyorum. Şimdi bana diyor ki buradan isterseniz ses kaydet diyor. Yani köpek balığına ses vermiştim hatırlarsanız. Bu şekilde konuşturmuştum köpek balığını.
keşfetmeye gelmiyorsun? Birlikte
İstersen buradan sesini kaydet diyor. İstersen buraya ses yükle diyor arkadaşlar. Bakın buraya ses yükleyebiliyorum. Şimdi buraya ses yüklemek için nereyi kullanıyorum onu göstereyim. Yani kendi sesimle kendi sesimi kullanmıyorum. Hazır sesleri kullanıyorum. Yapay zeka tarafından oluşturulmuş sesleri kullanıyorum. Bunun için Eleven Labs'ı kullanıyorum. Eleven Labs'a giriyorum. Bakın Google'a Eleven Labs yazın. Eleven Labs sizi karşılayacak. Herhangi bir giriş yapmadan ilk başta ücretsiz olarak ben bunları mesela kullandım. Burada ücretleri de yer almakta ama şu an ücretsiz olarak ben oluşturdum. Sizlere nasıl oluşturduğumu göstereyim. Bakın burada Türkçe bölümü var arkadaşlar. Türkçe bölümünü seçiyorum. Türkçe bölümünü seçtikten sonra şuradan şu metni alıyorum.
Hayatınız alıp kaçırdığınız şanslarla belirlenir.
Buraya yapıştırıyorum. Bakın gördünüz mü? Bir zamanlar okyanusun derinliklerinde bir köpek balığı e, şeklinde e, metni yapıştırdım. Metni yapıştırdıktan sonra tıkladığım zaman ben seslendirmeyi burada duyabilirim. Seslendirdikten sonra buradan sağ tarafa tıklıyorum, indirebiliyorum. Bu şekilde indirip bunları teker teker kullanabiliyorum. Evet arkadaşlar, şu an mesela bunu buraya yapıştırdım. Sesi test edelim.
Bir zamanlar okyanusun derinliklerinde bir köpek balığı olan Max ve derinliklerinde yaşayan.
Bakın buradan sesi değiştirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Sizin keyfinize kalmış. Ee, hangi ses sizin için uygunsa bunu seçebilirsiniz. Ben bunu çok uzatmadan buradan alıyorum, indiriyorum. Bakın aldım bunu buradan masaüstüne kopyalıyorum. İlk sesimizi buraya yapıştırdık. Buraya yeniden adlandır diyorum. Bir diyelim buradan. Birinci sesimiz burada yer almakta. Bundan sonra bakalım herhangi bir kayıtta problem var mı? Bakalım arkadaşlar. Mikrofonu şeyi çıkardık. Tamam. Biri buraya aldık. Bundan sonra ikinciyi alıyorum. Bu sefer sesi farklılaştırıyorum. Şöyle ses değiştirelim.
Kermit neden denizi keşfetmeye
Evet, bunu da alıyorum. Son olarak üçüncüyü de alıyorum. Sesler tabi videodaki aynı olmayacak. Şu an sadece sizlere göstermek için yapıyorum. Evet. Bunu da farklı bir seslendirsin. Şu alt taraftan şöyle bir seslendirsin.
Seninle arkadaş olmak çok güzel.
Evet, kaydediyorum.
Max, bunu deneyebiliriz. Hadi başlayalım.
Tekrar kaydedeyim arkadaşlar, yanlış olmasın. Evet, bunu da kaydediyorum. Evet, üçüncü sesimizi de buraya ekledik. Ee, bizim için şu an bu kadar yeterli. Ee, üç tane sesimiz var. Şimdi bu sesleri eklemem gerekiyor şeye, programa. İlk önce köpek balığını seslendirmiştik. Köpek balığını seslendirmek için e, buradan Browse'a geliyorum. Bakın Browse diyorum. Köpek balığı için ikiyi eklemiştim. Buraya ikiyi seçiyorum, bırakıyorum. Şu an işlem gerçekleşiyor arkadaşlar. Tabii beklemiyorum.
Bakın arkadaşlar, şu an işlem bitti. Şurası da bitmesi gerekiyor, uploading media. Ben şu an tıklayayım.
Kermit, neden denizi keşfetmeye gelmiyorsun? Birlikte eğlenceli bir macera yaşayabiliriz.
Bakın gördünüz mü? Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Şu an köpek balığını konuşturduk. Open Editor diyorum. İndirmek için Open Editor'ü indir açmam gerekiyor. Evet, şu an editör açılıyor. Köpek balığımı CapCut kullanacağım için arka fonunu farklı bir renk yapıyorum. Çünkü ayırmam gerekiyor şeyden. Köpek balığında kullanılmayan bir rengi seçiyorum. Yeşili seçtim örnek olarak. Bakın arka fonu için şuradan background color'a geliyorum. Arka fonu için köpek balığında olmayan bir renk seçtim. Background color'dan yeşili seçtim. Şimdi burada bunu indiriyorum arkadaşlar. Download diyorum. Download diyorum. M P dört olarak bin seksen şeklinde indiriyorum. Evet, bu iniyor. Evet arkadaşlar, köpek balığımız indi. Şu köpek balığımıza bakalım. Şu şekilde yine yapıştıralım buraya. Evet, bunu açalım. Bu videoyu açalım.
Kermit, neden denizi keşfetmeye gelmiyorsun? Birlikte eğlenceli bir macera yaşayabiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi köpek balığımız hazır. Ee, yazalım ismine köpek balığı animasyon yazalım. Köpek balığı animasyon yazamadık. Animasyon yazdık. Şu an köpek balığımız hazır. Aynı işlemi ne için yapıyorum? Kurbağa için de yapıyorum.
Kermit neden denizi
Bakın kurbağaya geliyorum bu sefer. Buradan tekrardan görmeniz açısından sıfırdan açıyorum. Adobe Express'e tıkladım. Bakın arkadaşlar, Adobe Express'e tıkladım. Sıfırdan çıkan ekranda neyi seçtim? Animate from Audio. Seçiyorum. Ardından neydi arkadaşlar? Kurbağayı seçiyorum. Bakın kurbağayı seçtim. Buradan kurbağayı seslendirmek için browse deyip, bakın browse deyip göz at deyip ardından üç M P üçü seçiyorum. Bakın şu an işlem gerçekleşiyor. Kurbağa animasyonumuz da hazır. İzleyelim isterseniz.
Seninle arkadaş olmak çok güzel. Max, bunu deneyebiliriz. Hadi başlayalım, bu çok eğlenceli olacak.
Evet, gördüğünüz gibi şu an yine Open Editor'ü açıyorum. Şu an kurbağa animasyonumuz da hazır. Kurbağayı konuşturduk. Tabii arka fondan ayırmak için farklı bir arka fon seçiyorum. Background Color'a geliyorum. Şimdi buradan Custom'a geliyorum. Ben bunu çok farklı bir kırmızı yapayım örnek olarak. Bir saniye arkadaşlar. Background Color'a geldim. Kırmızıyı seçtim. Şu an kurbağanın üzerinde olmayan renklerden bir tane seçtim. Yine alıyorum. Download diyorum. Download dediğim zaman kurbağa animasyonum inecektir.
Kurbağa animasyonumuz yendi. Buradan alıyoruz bunu. Şu şekilde alıyoruz. Kopyalıyoruz. Masa üstüne koyalım. Masa üstünde kurbağa animasyonu olarak yer alsın. Yeniden adlandır diyelim arkadaşlar. Kurbağa animasyonu. Evet, şu an elimizde bakın. Köpek balığı animasyonumuz var.
Kermit neden denizi...
Evet, kurbağa animasyonumuz var.
Seninle arkadaş olmak.
Aynı zamanda burada arka fonumuz var. Arka fonumuz da bu şekilde. Şuna arka fon yazalım. Altsız demeyelim. Pardon. Arka fon. Arka fonu da buraya aldık. Bu üçünü buraya yan yana koyalım. Şimdi arkadaşlar burada yapmış olduğumuz videoları birleştirmeliyiz. Yani birbiri üzerine oturturarak animasyonumuzu gerçekleştirmeliyiz. Bunun için CapCut'ı kullanıyoruz. Masa üstünde CapCut uygulamamız var. İsterseniz bunu web versiyonunda da kullanabilirsiniz ama biz masa üstündekini kullanıyoruz. CapCut'a tıklıyorum. Şimdi CapCut'a tıkladığım zaman New Project diyorum. Evet arkadaşlar, burada New Project dedikten sonra e, burada benim e, dosyalarımı içe aktarmamı istiyor. Ben buradan Import'a tıklıyorum. Ve ben hangi dosyalar vardı buradan? E, benim işime yarayacak. Arka fon, köpek balığı, kurbağa animasyonu. Bunları alıyorum, buraya yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar ilk olarak arka fonumu yerleştirmem gerekiyor ama her şeyden önce ben e, bir sabit ekran görüntüsü almak istiyorum animasyonlardan. İlk olarak bunu buraya bırakıyorum. Bir saniye. Siliyorum ilk önce. Bakın bunu buraya aldım. Bıraktım. Köpek balığı şu an burada bu şekilde duruyor. Ben bunun bir fotoğrafını çekmek istiyorum. Birazdan neden çektiğimi sizlere göstereceğim. Şuradaki üç noktaya tıklıyorum. Export Still Frame diyorum. Bırakıyorum. Export diyorum. Bakın buraya fotoğraf geldi. Şu an fotoğrafını çektim. Videoyu buradan tekrar sil. Pardon, özür dilerim. Kontrol Z. Fotoğraf burada yer alıyor. Şu videoyu tekrar buradan kaldıralım. Bir de kurbağayı ekleyelim. Kurbağayı yine ekledim. Kurbağanın da burada fotoğrafını çekmek istiyorum. Alıyorum. Export Still Frame diyorum ve buradan fotoğrafı seçiyorum. Durgun bir halde fotoğraflarını bunların seçtim. Bakın burada P N G, P N G şeklinde yer almaktadır. Yani şu an kurbağanın da e, köpek balığının da fotoğraflarını çektim. Şimdi neden çektim birazdan anlatacağım. Arka fonu alıyorum, buraya bırakıyorum. Şu an burada arka fonum yer alıyor. Bakın burada bir arka fon yer alıyor. Şimdi bu arka fonumu ben çok uzun yapmadığım için bunu alıyorum, kopyalıyorum. Kontrol V'ye devam, kopyalıyorum. Bu şekilde ardı ardına bunları yapıştırıyorum ki biraz e, video uzasın. Buradan biraz ufaltayım.
Evet, bu şekilde arka fonumu kontrol C ile kopyaladım. kontrol V ile yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak biz e, kurbağayı konuşturmuştuk. E, pardon, köpek balığını konuşturmuştuk. Köpek balığının videosunu alıyoruz, buraya bırakıyoruz. Bakın, köpek balığı M P dördü aldım, buraya bıraktım. Şimdi köpek balığı buraya bıraktığım zaman köpek balığı bu şekilde bizim karşımıza çıkıyor. Şu an balık üzerinde herhangi bir oynama yapmıyorum. Eee Köpek balığı konuşurken kurbağa sabit kalmıştı. Ama şu an köpek balığının bir arkasını temizleyelim. Arkasını temizlemek için ise şuna tıklıyorum. Bakın bu e, yine köpek balığına tıkladım. Cutout'a geliyorum. Chroma Key'i seçiyorum. Buradan şuna tıklıyorum, şu simgeye. Ardından tıkladım. Yeşili seçtim. Seçtikten sonra şu şekilde Stretch tarafından sağa getirdiğim zaman köpek balığı benim karşıma gelecektir. Köpek balığımız burada. Başlatalım. Köpek balığımız konuşsun.
Kermit, neden denizi keşfetmeye gelmiyorsun?
Bakın köpek balığımız şu an konuşuyor. Sıkıntı yok. Ee, köpek balığımızda problem yok. Ee, bundan sonra köpek balığı konuşurken kurbağamız sessiz kalacak demiştik. Köpek balığımızı alalım, şuraya koyalım. Bakın köpek balığımızı alalım, buraya koyalım. Biraz da döndürelim. Şöyle döndürelim. Köpek balığımız burada konuşsun. Ee, kurbağamız sessiz kalacak. O yüzden bu resmi alıyorum. Yani imajı alıyorum. Kopya daha yeni fotoğrafımı çektim. İmajı alıyorum. Buraya bırakıyorum. Kurbağa burada yer alıyor. Bakın yine cutout kısmına geliyorum. Chroma Key diyorum. Buradan rengi seçiyorum. Şu an burada kurbağam da burada yer almakta bakın. Şu an sessizce, yani fotoğraf olduğu için herhangi bir konuşma gerçekleşmiyor. Evet, fotoğrafımız burada. Ee, bu şekilde kurbağamızı buraya ekledik. Biraz büyütelim kurbağamızı. Evet, köpek balığımız konuşuyor, kurbağamız sessiz. Tıklıyorum.
Kermit, neden denizi keşfetmeye gelmiyorsun?
Bakın köpek balığımız konuşurken kurbağamız sessiz halde bekliyor.
Birlikte eğlenceli bir macera yaş...
Şimdi arkadaşlar bundan sonra bundan sonra e, köpek balığımız sustuğu zaman kurbağamız konuşmaya başlayacak. E, o sahneye bakalım isterseniz. Kur, kurbağamızın şöyle fotoğrafını biraz daha genişletelim. Tam e, konuşma bittikten sonra kurbağamız burada yer alsın. Bundan sonra artık kurbağamızın konuştuğu videoyu buraya koymamız gerekiyor. Bakın bu videoyu alıyorum. Buraya koyuyorum. Bundan sonra kurbağamız konuşmaya başlayacak. Köpek balığımız susacak, kurbağamız konuşacak. O yüzden bunu buraya koydum. Ee, şu an animasyon bu şekilde. Aldım, buraya bırakıyorum. Bakın tabii bu büyük olarak geldi. Bunu da yine arkasını temizlemem lazım. Chroma Key'den şu şekilde aldım. Stretch'ten sağ tarafa getirdiğim zaman arka fon temizlendi. Daha iki resme yakın olması için onun videonun sonunda daha net ayarlarız. Şu şekilde kurbağayı buraya koydum. Bir daha bakalım nasıl aradaki mesafe. Çok az bir oynama yaptığım zaman, kurbağayı büyüttüğüm zaman çok yakın olacaktır. Çok az bir kayma var. Şu şekilde aldığımda sanki hiç kayma yokmuş gibi görebilirim. Yani çok ufak oynamalar var. Bunların ayarlarını siz yapabilirsiniz. Ee, şu an kurbağamız konuşuyor bakın. Köpek balığımız sessiz kalacak. O yüzden köpek balığımızın resmini alıyorum, buraya koyuyorum.
Köpek balığını aldım, resmini buraya koydum. Tabii yeşil arka fonu temizlemem lazım. Yine cutout'a geliyorum. Chrome Key'den şu şekilde arka fonu temizliyorum. Köpek balığımı alıyorum. Diğerine benzer olması açısından aldım. Şuraya koydum. Çok yakın olacaktır. Evet. Ee, köpek balığımızı da buraya koyduk. Ee, şu şekilde şu an animasyonumuz gerçekleşti arkadaşlar. Bakın şöyle alıyorum. Biraz köpek balığını büyütürsem ve şu tarafa doğru kaydırırsam kayma olmayacaktır. Yani arada geçişte çok sıkıntı olmayacaktır. Evet arkadaşlar, bu küçük ayarları kendiniz yapabilirsiniz. Yani bu tamamen e, sizin zaten yaptıkça ustalaşırsınız. Yani görürsünüz zaten ne kadar kayma var. Hepsini buradan ayarlayabilirsiniz. Evet. Şu şekilde gerçekleşiyor. Buraya e, yine ses ekleyebilirim alt tarafa. E, normalde ilk başta bir e, seslendirme vardı. Onu da ekleyebilirsiniz. Bunu bu şekilde mesela tutup hepsini buradan çekip çektiğiniz zaman alt tarafı seslendirmeyi de yine ekleyebilirsiniz. Bu artık size kalmış. Şu an animasyonumuz gerçekleşti. Hemen isterseniz hoparlörümüzü açalım, bir dinleyelim.
Kermit neden denizi keşfetmeye gel?
Bir saniye. Şu şekilde bakalım animasyonumuza.
Kermit neden denizi keşfetmeye gelmiyorsun? Birlikte eğlenceli bir macera yaşayabiliriz.
Seninle arkadaş olmak çok güzel. Max, bunu deneyebiliriz. Hadi başlayalım, bu çok eğlenceli olacak.
Evet, tabii burada köpek balığının kaybolmaması gerekiyor. Şöyle alıyorum. Köpek balığı kaybolmasın ve şurada videoyu bitiriyorum. Tekrardan animasyonu izleyelim arkadaşlar.
Kermit neden denizi keşfetmeye gelmiyorsun? Birlikte eğlenceli bir macera yaşayabiliriz.
Seninle arkadaş olmak çok güzel. Max, bunu deneyebiliriz. Hadi başlayalım, bu çok eğlenceli olacak.
Evet arkadaşlar, ufak ayarları kendiniz yapabilirsiniz dediğim gibi. Son olarak da export dediğiniz zaman e, M P dört olarak bunu e, indirebilirsiniz. Bilgisayarınıza kullanabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, videonun başında e, video sizin için faydalı olduysa beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayalım. Abone olalım bizleri takipte kalmak için. Video ile ilgili sorularınız, yorumlarınız varsa da yorum kısmından bizlere iletebilirsiniz. En kısa sürede sizlere dönüş sağlayacağım. Kendinize iyi bakın.